Harika bir ayakkabıyla karşınızdayım. Brooksglycerinmax ayakkabısı. Yakın zamanda Türkiye'ye geldi. Birkaç farklı adreste de bulabilirsiniz. Bu arada YouTube kanalını da açtım, uzun uzun inceledim. Girip oradan da izleyebilirsiniz. Ayakkabı bu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bilmiyorum sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayakkabı üstünde kullanılan materyaller oldukça kaliteli, havadar. Biraz sadece koşu ayakkabılarına göre ağır sayılabilir. Ben hem günlük kullanım ve koşu için aldım. Sizler de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bence. Tipik süper ayakkabılar gibi günlük kullanımda zorluk çıkartmıyor. Gayet rahat, konforlu, inanılmaz bir yastıklamaya sahip. Kendi teknolojisi ben çok beğendim. Hem içeride hem dışarıda, salonda birçok yerde deneyebilirsiniz. Birkaç gün denedikten sonra da bu videoyu çekiyorum. Fikirlerim değişmedi. Gerçekten çok güzel ayakkabı olmuş. Özellikle yastıklamalı ayakkabıları seviyorsanız bence bu size göre bir ayakkabı. Koşuda da yine çok çok iyi performans çıkartıyor. Görüşürüz.